Evet, bakalım insanlar gelecek mi? 5, 2, 1 dakika bekleyeceğim sadece. Kısa bir ses var mı? Ses varsa güzel. Şu an kısa bir yayın yapacağım. 5 dakika. 5 dakika yayın, sonra kapatacağım tekrar. Bunlar ne atmış? Evet, güzel. Ya telefon geldi ya. Neyse. Şimdi ne diyorduk? Ne dediğimi de unuttum ha. Şimdi size bir yayın yapmadım herhalde. Şeyde anlatayım. Bir konudan, Hacettepe'den falan bahsettik ya. Geçen hafta 2025 Hacettepe Tıp Fakültesini kazanan bir koçluk sisteminden bir çocuk katıldı. Böyle şey sorular falan soruluyor. Bu hafta sonu değil, geçen hafta sonu, yani 9 gün önce. İşte soruyorlar falan. Çocuk 300. olmuş Türkiye'de. O Türkçeyi 40 soruyu bu sene de hazırlık okuyor. Yani bu sene kazanmış sınavı. Türkçeyi 28 dakikada çözmüş. Bak, 28 dakikada 40 soruyu. 28. Altına bir daha basarak çiziyorum. Ama belki net söylemiyordur ama hani benim birkaç fikrim var konuda. 23 yani sondan başlıyormuş. Hani sondaki ikili üçlü sorular sonlara doğru olduğu için dikkat dağınıklığı olur diye sondan başlıyormuş. İlk onları çözüyormuş. Hatta direkt 40'tan başlayarak devam ediyormuş. Geriden çözerek. 23 paragraf sorusunu 25 dakikada 25 paragraf sorusunu 23 dakikada çözmüş. 5 dakikada da anlam bilgisi ve dil bilgisini 15 soruyu çözmüş. Ama ben şunu düşünüyorum. Büyük bir ihtimal turlama tekniği yaptı herhalde. Hani illaki boş bıraktığı, emin olmadığı sorular vardır. Şunu söyledi özellikle. Dedi ki bir soruda emin değilseniz, iki şık arasında kaldıysanız bir tanesini işaretleyin kitapça ama optiği işaretlemeyin. Sonra geri dönersiniz. Çünkü iki şık arasında kaldıkça soruya bir daha dönebilme, iki şık arasında tekrar tekrar okuyabilme potansiyeliniz çok yükseliyor. Bu yüzden de oradaki zamanınız giderek artıyor. 40 soruyu 45-50 dakikada çözme ihtimaliniz çok yüksek olur. O yüzden herhangi bir şeyi işaretleyin. Devam kardeşim.
Tabii şu anda biz şey yapmadık. O yüzden de her salak giriyor şu anda değil mi yayına? Doğru. Aboneye özel yapalım da salaklar topluluğunu çekmeyelim. Şöyle söyleyeyim. Yani şunu söylüyor yani en basitinden. Adam herhangi bir şeyi işaretliyor ve devam ediyor. Yüksek ihtimalle de en son tekrar o emin olmadığı, optiği işaretlemediği sorulara dönüp baştan okumuştur. Yani şunu diyeceğim. Yarın denemeyi bitmesine yarım saat kala, yani sınav bitmesine yarım saat kala bitirmiş mesela. Yarım saat kala. İster istemez atıyorum 4-5 tane soruda emin değildir mesela. 4 soru falan. Geri döner mesela orada. 4 sorusuna. Aslında çok mantıklı taktik. Özellikle 3D'de ben bu hafta böyle yaptım. Yani bilmiyorum, bana 3D'nin Türkiye genel denemesi bu hafta kolay geldi. Belki de o kadar çok soru çözdüğüm için artık belki kolay gelmiştir ama ben 40 soruyu 45 dakikada çözdüm. Ben de olabildiğince bunu düşürtmeye çalışıyorum. Hani ben 28 dakikada çözebileceğimi zannetmiyorum ama ben bunu 40'a 35'e indirebilirsem, bir 10 dakika daha indirebilirsem benim için mükemmel olacak. Yani inanılmaz mükemmel olacak yani. Bir 35'lere, 38'lere, 39'lara indirirsem. KPSS matematikte kesinlikle çözmemiz gereken ikişer tane KPSS'nin TYT kaynağı önerir misiniz? Türkçe için öneririm. Limit öneririm. Limit kitabını kesinlikle çözün. Dil bilgisini de çözün. Orta seviye olarak bence 3D'nin soru bankasını dil bilgisi kitabında çözebilirsiniz. Bence limit daha zordur. Limiti sona koyun. Limit kronometreyi çözün. Limit ve yani ama bu zordur tabii. Bilgi sarmalı falan çözebilirsiniz ya paragrafta. Hani orta seviye belki. O olabilir. Limiti en sona koyarım. Bunun dışında şuradaki soruya geleyim. KPSS matematik için hangi TYT matematik kaynağı çözülür? Orijinal, acil, 3D, 3, 4, 5. Orijinal problemler kesin çözün. Acili bence çözebilirsiniz. Matematiğin ilacı kaynağı kesin çözün. 3, 4, 5'i bence çözmeyin. Yeni nesil çok gereksiz size. Zaten bu sorduğum cevabın içinde matematiğin ilacı çözülebilir orta seviye olarak. Orijinalle bence kesinlikle çözülmeli. Dil bilgisini iyi öğrendikten sonra paragraftan daha rahat çözülüyor. Tabii dil bilgisini öğrendikten sonra paragraf daha kolay geliyor. Yani dil bilgisi çok kolay geliyor bence de. ALES sorularına başladım mı? Başlamadım hocam. ALES'e daha başlamayacağım. Çünkü ben önce TYT kara kutusu konu konu kısmını çözüyorum. Hesabıma göre bir hafta sonra bitecek. Bir hafta sonra bittikten sonra TYT kara kutu karma sorularını çözeceğim. Karma sorularını çözdükten sonra yüksek ihtimalle o da bence bir ayı falan bulur onu çözmemde. Bir deneme çözmek istiyorum. Bir 3-4 ay deneme çözeceğim.
ALES'in VIP kara kutusunu en son çözeceğim. Tabi anlam bilgisi sorularını çözeceğim arada. Kara kutu anlamı çözeceğim kesinlikle yani. Ama VIP paragrafı ALES'in en son çözeceğim. Hem çalışıp hem okuyacağız hocam. Aynen. Hep çalışıp hem okuyacağız. Sınav bence Ağustos'ta olur herhalde ya. Ağustos gibi olur. Temmuz'da AGS'yi yaparlar. Ağustos'ta lisansı yaparlar. Eylül'ün başında ön lisansı, Eylül'ün sonunda da orta öğretim yaparlar. Coğrafyada önerim... Abi coğrafya bence soru çözülerek öğrenilen bir ders. Bence bol soru çözün. Yani tarih bir noktada, tarih de belki biraz öyle olabilir ama ben coğrafyanın daha çok soru çözülerek öğrenilen bir ders olduğunu düşünüyorum. Konusunu çok iyi dinleyip bol soru çözeceksiniz. Daha çok oturuyor. Yani soru çözülerek oturulan bir ders coğrafya. Tarih ama öyle değil biraz daha. Biraz daha ezbere daha elverişli bir ders tarih. Sevdiğiniz bu hocadan dinleyin. Bol soru çözün ya. Mehmet Yiğit çözün. Engin Eraydın çözün. Bumerang galiba 7 iklim bumerang çok öğretici mesela. Konuları oturtturmak için coğrafyada mesela ilk bumerang, 7 iklim bumerang çözebilirsiniz. Konuyu oturtturursunuz orada kitaptan. Olsun hocam. Bu da olur. Bir şey değiştirmiyor ki. Her zaman sınav var yani. Eylül'ün ilk haftası ön lisans olur. Dediğiniz sınav ikinci haftası olur. Orta öğretimde son hafta olur yani. Hukukçular için çok bir kalabalık oluşturan bir topluluk değil ÖSYM için. Arkadaşlar yayını kapatıyorum. Bir saatten fazla yayın yaptım. Bence bu kadar yeter. Artık yani sesim bile kısıldı yani. Boğazım tahriş oldu. Güzel konuştuğumuzu düşünüyorum. Başka da sorunuz yoksa yavaştan yayını kapatacağım. Eyvallah, sağ olun. Umarım güzel bilgiler vermişimdir. Ve verdiğimi düşünüyorum size. Biliyorsunuz bizde yalan yok. Yani samimi, dürüstçe, içimden geldiğince bildiğim şeyleri aktarmaya çalışıyorum. Bildiğim, tecrübe edinebildiğim, tecrübe ettiğim, bazı insanların tecrübe ettiği şeyleri sizinle paylaşıyorum. Güzel de şeyler konuşuluyor burada.
Yani başkalarının deneyimlerini de kendisi yaşamadan deneyimlerini kullanmak bence akıllı insanların yaptığı eylemlerdir. O yüzden sizler de kendiniz yaşamak yerine başka insanların deneyimlerini kullanarak boşa zaman kaybetmemiş olursunuz. Ama bu demek değil ki herkesin her dediğine inanın. Çünkü iyi insanlar olduğu kadar kötü insanlar da var. Art niyetli insanlar da var. O yüzden de kime güveneceğinizde iyi karar vermeniz gerekiyor. Deyip sosyal mesajımızı verelim. Kendinize dikkat edin. Teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum.